Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ödül teslimiyle karşınızdayım. 3 gün önce Twitch'te yaptığımız ödülü kastımı kazanan arkadaşa ödülünü atacağım. NBA 75 üçlükçüsünü istedi. Hediye olarak satın al. Kazanan arkadaşı bir bulalım. Bayağı da aşağılardaymış. Aynen. Rex. Benden bunu istedi. Ve hediye olarak gönder diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Eğer sizler de benim ödüllü oyunlarımdan haberdar olmak istiyorsanız Discord sunucuma hepinizi bekliyorum. Twitch'ten de takip etmiyorsanız Twitch hesabımdan da beni takip ederseniz yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Sizler de bu şekilde ödüllü maçlarıma girip belki benden ödül kazanırsınız. Videoya yorumlarınızı da bekliyorum. Like'larınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.